Futbolu seven ve okuluna sızmak için kendini erkek kardeşinin yerine koyan bir kız. Orada takımın çekici başkentiyle tanışır ve takımında oynayabilmek için ona yaklaşmaya çalışır. Ama onu ona aşık eden bazı hikayeler var. Bugün benim komedi filmime gidiyoruz. Film, Viola'nın tanıtımıyla başlar. Takımı da enerjik ve motive olmuş bir oyuncu. Ancak takım arkadaşlarının geri kalanı iyi oynamıyor ve Viola şanssız ve takımı en iyi oyuncu olduğu ve futbolu sevdiği için okuldan atılıyor, koça gidiyor ve ondan erkek takımına katılmasını istiyor. Ancak koç reddediyor ve ona göre kızlar asla erkek gibi oynayamaz. Erkek takımının kaptanı Justin ve Viola'nın erkek arkadaşı gelip koçun tarafını tutuyor ve kızların futbolda erkekler kadar iyi olmadığını söylüyor. Bayanla tanışır ve aynı anda Justin'le uğraşır ve Viola'nın ailesinin yanına gider. Viola ayrılır. Bu yüzden annesi ve erkek kardeşi Sebastian ile yaşar. Sebastian müziği sever ve annesine ve babasına söylemeden performans sergilemek için Londra'ya gitme fırsatı bulan bir müzik grubunun üyesidir. Evden çıkmaya karar verir. Ancak Viola onu durdurur çünkü eğer okul böyleyse Roy Vicky. Sebastian, kız kardeşine herkese hasta olduğunu söylemesi ve annesi yerine öğretmeniyle konuşması için yalvarır. Viola gittiğinde cesur bir harita çizer ve kardeşi kılığına girmeye ve futbol takımı sınavına girmek için okula gitmeye karar verir. Görünüşünü Sebastian'a benzeyecek şekilde değiştirmek için arkadaşı Paul'dan yardım alır. Sebastian kılığına giren Viola, erkek kardeşinin okuluna gider. Orada kimse Sebastiano ile tanışmaz. Ancak Viola hala sızıntısı konusunda endişelidir ve Paul ona güvence verir ve içeri girmesi için onu teşvik eder. Çocuğun yurduna girmediğinde kaşları çıkar ve odasına gider. Orada o da arkadaşı Duke ile birlikte futbol telimin kaptanı olan bir içki içer. Ertesi gün koç takım testi için tüm oyuncuları toplar. Viola bunu yapmaya çalışır ama yeterince iyi oynamaz. Fakat Viola bir kız olduğu için orada olamaz ve bu konu onu çok endişelendirir. Çünkü rolüne nasıl devam edeceğini bilmez. O sırada koç gelir ve okul müdürünün seninle konuşmak istediğini söyler. Viola ofise gider ve kendini Sebastian sanan müdür beğenir ve bu davranışın burada kabul edilemez olduğunu vurgular ve Viola organize ve kararlı olacağına söz verir. Daha sonra Olivia adında bir kızla arkadaş olur ve arkadaş olurlar. Duke masasında Viola'ya Olivia'yı sevdiğini ama ona gitmekten utandığını söyler. Özellikle Malcolm adında bir çocuğun sürekli Olivia'nın yanında olması onu rahatsız eder. Viola, Duke ve diğerleriyle daha çok bir erkek çocuğu gibi bağlantı kurmaya ve onlara saçma sapan bir şaka anlatarak yaklaşmaya çalışır. Ama gitmelerine izin verdiler ve bu kızın kendini yalnız hissetmesine neden oluyor. Ertesi gün bu durumdan yorulduğunda Paul'u arar ve herkesin onu görmezden geldiğini söyler. Paul ona yardım etmek için bir plan yapar ve kızının iki arkadaşını aynı ile olan Sebastian ile tanışmaları için kafeye gönderir. İki kız Viola ile flört etmeye başlar ve tüm erkekler Sebastian'ın kızlar arasında ne kadar çok olduğu karşısında şaşkına döner.
Bu hikayenin ortasında gerçek Sebastian'ın gerçek kız arkadaşı olan Monique geliyor ve arkadan Viola'yı görünce erkek arkadaşının Sebastian'ı Sebastian'ı taklit ederek onu Cem'in önünde mahvedeceğini düşünüyor ve Monique ile kesiyor ve kızın biraz sinirlenip gitmesine izin veriyor. Kısacası bu hikayeden sonra tüm erkekler Viola'dan kızları nasıl cezbedecekleri konusunda tavsiye istemeye başlarlar. Ana fiyatı on toman olan Alfaman kursu ile şu anda satın alırsanız sadece bin tomanlık bir setle benim gibi olabileceğinizi söylüyor. Ertesi gün Olivia Viola'nın laboratuvarının bir meslektaşı oluyor ve bu iki onay işaretini umutlandırıyor. Çünkü Olivia'nın bir grup arkadaşı olmasını umuyordu. Ama onun yerine Adrianse çifti. Dersten sonra Duke, Viola'dan Olivia'yı almasına yardım etmesini ister. Ve kız, Duke'un futbolunu daha iyi hale getirmesine yardım etmesi şartıyla kabul eder.